Keşif ekranından herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Bahtınur Yılmaz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltınızda yiyebileceğiniz yumurtadan çok güzel bir tarif yapacağız. Aslında ne yapacağız? Sebzeli bir omleti muffin kabına koyup fırında pişireceğiz. Hani belki yumurta sevmeyen çocuklarınız varsa yumurtayı yaparken içinde böyle sebze de yedirmek istiyorsanız ya da siz sürekli aynı şekilde kahvaltı yapmaktan sıkıldıysanız bu tarifi uygulayabilirsiniz. Yine burada yumurta konusu geçmişken şununla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Yumurta anne sütünden sonra yararlanımı en yüksek, biyoyararlanımı en yüksek besin. O yüzden mutlaka yumurtayı beslenmenize bir şekilde eklemeye çalışın. Direkt olarak yumurtayı yiyemiyorsanız da işte o kreplerin içerisinde, yemeklerin içerisinde tüketebilirsiniz. Yine aynı zamanda şey çok fazla duyuyorum. İşte akşam e, işten yorgun argın gelip yemek yapamadıklarını, işte dışarıdan söylediklerini ama aslında kahvaltıda yapabilirsiniz. O yüzden bu videoda onun için bir fikir olsun. İlla sabah kahvaltılarında yapmak zorunda değilsiniz bunu. Akşam yemeği yerine de kahvaltılık kullanabilir. Bu tarifi de orada kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz çok basit. Siz bunu değiştirebilir, çeşitlendirebilirsiniz. Biz hem kırmızı biber hem yeşil biber kullanacağız. Beyaz peynirimiz var. Yeşillik olarak ıspanak kullanacağız. Mevsimine göre bunu değiştirebilirsiniz. Karabiber, tuz, yumurtamız var. Bir de kabımızı yağlamak için zeytinyağımız var. İçerisine herhangi bir yağ katmayacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Önce biberimizi küçük küçük doğrayacağız. Biliyorsunuz kapya biberi her kullandığımda söylüyorum. C vitamini oldukça yüksek. Hazır tam mevsimler değişiyor. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmek için mutlaka beslenmenize ek- ekleyin. Şimdi yeşil biberimizi de aynı şekilde doğruyoruz. Ne kadar çok renk katarsak o kadar vitaminli, antioksidan kapasitesi yüksek bir aslında tarif elde etmiş oluruz. Peyniri eziyoruz. İstediğiniz bir peyniri kullanabilirsiniz burada. Önemli olan ezilebilecek bir peynir olması. Kaşar da kullanabilirsiniz. Aslında biraz damak zevkinize göre ne seviyorsanız. Biraz da ıspanak koyacağım. Yeşillik olarak bir de ıspanak ekleyeceğim. Şimdi yumurtamız için ayrı bir kapta tuz ve karabiberle karıştıracağız onu. Şimdi yumurtamıza biraz tuz ekliyoruz. Biraz da karabiber. Çırpacağız. Şöyle daha kolay olacak. Hepsini ayrı bir kapta birleştirip daha sonra muffin kabına ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi yumurtamız bu şekilde rengarenk gözüküyor. Bakalım şimdi airfryer'a atacağız. Fırında da yapabilirsiniz, airfryer'da da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hatta tencerenin içinde de pişirebilirsiniz. Bir su kaynatıp içine böyle üç tane mesela bir tencerenin içine azıcık bir su, öyle de pişer. Şimdi biz airfryer'ımıza açıyoruz. Bakalım.
Yaklaşık böyle bir üç beş dakika kadar sürede olacak. yüz seksen derecede e, airfryer'da yaklaşık bir üç dakika kadar sürede, üç beş dakika kadar bir sürede airfryer'da airfryer farklılık gösterebilir, pişmiş olacak. Evet, yumurtalarımız pişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Aslında omlet dediğim gibi ama kek kalıbına doldurulmuş hali. Eğer isterseniz üzerine kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Şöyle içini şöyle göstereyim. Hala çok sıcak. İçinde gördüğünüz gibi bir ıspanak, biberleri, beyaz peyniri hepsi mevcut ve çok güzel gözüküyor gerçekten. Oldukça lezzetli bir yumurta tarifi olmuş. Eğer değişiklik istiyorsanız kahvaltılarınızda mutlaka bu tarifi deneyin. Eğer denerseniz yorumlarda mutlaka bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.